Birinci sorudayız. Tüm parçaları ile birlikte ağırlığı G olan vinç en fazla ağırlığı P olan yük ile şekildeki görüldüğü gibi dengede kalabilmekte. Yükü taşıyan ipler arasındaki açı da yüz yirmi derecedir diyor ve iplerin gerilme kuvveti de T'dir diyor. G P T arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi arkadaşlar burada bir bakalım T ile P arasındaki ilişkiye. yüz yirmi derecelik açı varsa arkadaşlar bu ikisinin bileşkesinden yine T ip gerilmesi olacaktır. Buradaki T ip gerilmesiyle P ağırlığı birbirini dengeliyor. O yüzden P ile T'nin birbirine eşit olduğunu gördük. Sonra şuraya göre tork alırsak arkadaşlar, şu köşeye göre tork alırsak buradaki olay nedir? Burada G çarpı üç x P çarpı iki x'e eşit olacak. Yani o zaman da ne olur? G çarpı iki, üç x, üç x. Oradan da P çarpı iki x'e eşit olacak. E, o zaman da arkadaşlar G'ye biz iki dersek P'ye de üç dememiz gerekiyor. Yani P ve T üç ise arkadaşlar G'si de iki olacaktır diye söyleyeceğiz. O zaman da hangi seçenek doğru oluyor? P T eşit, G de onlardan küçük olacaktır diyeceğiz. O noktası etrafında serbestçe dönebilen ağırlığı önemsiz eşit bölmeli A çubuğu, ağırlığı önemsiz eşit bölmeli B çubuğu ve P ağırlığına sahip cisim şekildeki bir dengedeymiş diyor. T P oranları nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda P cisminin ağırlığı var. Hani P kadarlık ağırlık var. Buradaki mesela şuraya göre tork alsak biz buradaki ip gerilmesini P cinsinden bulabiliriz. O zaman bakalım P çarpı üç dediğimiz, yani şuraya göre tork aldığımızda P çarpı üç eşittir. Buraya işte T bir diyelim. T bir çarpı dörde eşit olacaktır. O zaman T bir dediğimiz kavram üç P bölü dört yapar diyeceğiz. O zaman burada yukarıya doğru üç P bölü dört var. Burada da arkadaşlar o zaman aşağıya doğru bir P olabilmesi için burada da P bölü dört olması gerekir. Peki şimdi biz şu O noktasına göre tork alalım. T ip gerilmesi var. Evet, T'nin iki tane bileşeni var. Bir bu bileşen, bir de yataydaki bileşen. Yataydaki bileşen burada tork oluşturmayacak. Düşeydeki bileşen tork oluşturacaktır. Burası otuz derece olur. Burası da altmış derece olur. O zaman kosinüs altmış dediğimiz, yani şurada T çarpı bir bölü ikiden T bölü ikimiz var. Burada O noktasına göre tork aldığımız zaman ikinci durumda T bölü iki çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme var. Bu da diğer tarafta üç P bölü dört çarpı bir, iki, üç, dört bölme var. üç P bölü dört çarpı dört bölme artı P bölü dört bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölme var. Bu şekilde işlem yapacağız. O zaman şurada dörtler gider. Şuradaki dört ile sekiz de sadeleşir. iki kalır. O zaman burada üç P var. Burada da iki P var. Totalde beş P var. beş P dediğimiz kavram diğer tarafta da şurada da sadeleştirdiğimizde üç T yapacaktır. T bölü P oranını istiyordu. T bölü P oranı da arkadaşlar beş bölü üç yapar diyeceğiz.
Tüm parçaları ile birlikte ağırlığı iki bin Newton olan forklift üzerine bin Newton ağırlığında içi boş silindir şeklindeki homojen bir su varili şekli gibi yerleştiriliyor. Dakikada on litre su akıtan sabit debili musluk açılıp varilin su ile dolması isteniyor. Buna göre forklift musluk açıldıktan en fazla kaç saat devrilmeden dengede kalabilir demiş. Şimdi buradaki olay şu arkadaşlar. Buradaki iki bin Newton'luk forkliftin ağırlığının torkuyla buradaki su ve e, kabın ağırlığının torku birbirine eşit olduğu anda hani maksimum olacaktır diyeceğiz. O zaman şöyle bir denge kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi iki bin Newton'u biz buraya göre tork alalım. iki bin çarpı dört x diyor. iki bin çarpı dört x. Diğer tarafta bin Newton zaten kendi ağırlığı var. bin ve akıtılan suyun ağırlığını da ekliyoruz ve çarpı buradaki uzaklığımız da beş x olacak. Buradan işlemleri hani sadeleştirelim. Şu x'ler gitsin bir kere. Ondan sonra burada beş ile iki bin sadeleşsin. dört yüz yapar. dört yüz çarpı dörtten bin altı yüz yapacaktır. bin altı yüz eşittir bin artı G olacak. O zaman ağırlığımız arkadaşlar burada altı yüz Newton olacaktır. Bu da hani kütle cinsinden yaptığımızda altmış kilogram olacak. Peki. Şimdi burada hani M eşittir D çarpı V diye bir muhabbet vardı. altmış kilogram dediğimiz olay bir çarpı o zaman V cinsinden hani bu da ne yapar? Hani altmış hani e, gram olarak da alabilirsin. Hatta öyle almak daha mantıklı olur. altmış bin gram olacak. V eşittir o zaman altmış bin santimetre küp yapacaktır. Peki o zaman bunu da hani litre bazında dönüştürürsek eğer altmış bin santimetre küpü litreye çevirdiğimizde bir kere desimetre küpü almamız lazım. Bu da ne yapar arkadaşlar? altmış desimetre küp yani altmış litre yapar. altmış litre kaç sürede dolacak ona bakmamız lazım. Dakikada on litre doluyorsa o zaman altmış litre arkadaşlar altı dakikada dolacaktır. altı dakika dediğimiz olayda saat cinsine çevirmemiz gerekiyor. O da ne yapar? Hani sıfır bir saat içerisinde hani altmış litre dolacak ve bundan sonra hani e, her dolan su bunun dengesini şaşırtacak ve hani buradaki e, araç devrilmiş olacak. O yüzden cevabımız burada sıfır bir olan Adana olacaktır. P ağırlığındaki cisim ağırlığı önemsiz makara ve ağırlığı önemsiz esnemeyen ipler yardımıyla kurulan şekildeki düzenek F kuvvetiyle dengelenmiştir. Sistem dengedeyken duvara sabitlenmiş T gerilme kuvveti oluşmaktadır. doksan alfa ve beta'dan büyükmüş, alfa da beta'dan büyükmüş. Buna göre F T P arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Buradaki Lami teoremini kullanırsınız eğer. Şuradaki P ağırlığı burada da P ağırlık olacak. T ip gerilmemiz var ve F kuvvetimiz var. Buradaki hani olay nedir? F bölü F bölü karşısındaki açı doksan yani sin doksandır. Sonra ne var arkadaşlar? T bölü burada doksan artı beta var. Yani sin doksan artı beta olacaktır. Sonra bu da eşittir P bölü Ne olacak arkadaşlar? Şurası da yine alfa olacaktır. Sin doksan artı alfa şeklinde yazacağız. Peki şimdi burada sin doksan zaten birdir. F bölü bir olur diyeceğiz. F bölü bir. Sonra bu diğerlerini açılara göre yorumlayalım. Şimdi burada doksandan büyük çıkıyor. Mesela şöyle bir kural aklınıza gelsin. Mesela sin yüz yirmi ve sin yüz kaç olsun? yüz kırk üç olsun. Sin yüz yirmi sin altmışa eşittir. Ondan sonra sin yüz kırk üç de sin otuz yediye eşittir. Hani sayı değeri olarak. Sin altmış nedir arkadaşlar? Cos otuz, yani o da kök üç bölü ikidir. Sin otuz yedi nedir? Bu da arkadaşlar e, sıfır altı yani üç bölü dörttür. Burada hangisi büyük ona bakalım. Mesela kök üç bölü iki üç bölü dört. Karesini alsak üst taraf üç bölü dört yapar. Karesini alsak burası da dokuz bölü on altı yapar. O zaman burada buradaki mesela e, payda eşitlersek eğer arkadaşlar burada ilk durum yani şurası kırk sekiz, burası payı otuz altı olacak. Yani kırk sekizden otuz altı. Yani sin yüz yirmi sin yüz kırk üçten daha büyük olacak. O zaman arkadaşlar şimdi burada açısı küçük olanın açısı küçük olanın o zaman kuvveti daha büyük olacaktır diyeceğiz. Peki şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar o zaman beta açısı daha küçük arkadaşlar burada. Beta açısına baktığınızda karşısındaki değer ne var? Hani bunu dengeleyen ne var? T var. O zaman T'nin gerilme kuvveti yani T ip gerilmesi P'den daha büyük olacaktır. Çünkü T bölü mesela sin doksan artı beta var. Diğerinde de arkadaşlar sin doksan artı alfa var. O yüzden de arkadaşlarım burada F en büyük, sonra T, sonra da P şeklinde söyleyeceğiz. Cevabımız yani D seçeneği olacaktır. X, Y, Z cisimleri ağırlığı önemsiz esnemeyen ipler yardımıyla dengelenmiş şekilde sistemli duvara sabitlenmiş iplerde oluşan gerilme kuvvetleri T bir, T iki, T üçtür diyor. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bir kere arkadaşlar şunu bilmek lazım. Açılar aynı ya. O zaman buradaki ip gerilmeleri de aynıdır. Yani T bir, T iki ve T üçtür diye söyleyeceğiz. X, Y Z öz, cisimleri özdeş ve alfa, beta, teta eşitse ip gerilmeleri de eşittir diye söylemiş. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü hani her şey eşit yani öyle söyleyebiliriz. X, Y Z cisimleri özdeş ve yani X, Y Z'ler aynı ağırlıkta, alfa en büyük, beta ve teta diye sıralamış. Burada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Mesela burada açı epey bir küçük olsun. Yani sıfıra yakın olsun. O zaman bu iki tane kuvvetin bileşkesi mesela ağırlıklar P dersek eğer o zaman P bölü iki, P bölü iki şeklinde olacaktır. Ama bu açıları gitgide açtığınızda yani aradaki açıyı e, arttırdığınızda şu açıdan bahsediyorum. Bu açıyı arttırdığınız zaman arkadaşlar o zaman bu yanlara doğru olan kuvvetler de oluşacağı için o zaman ne yapacaktır arkadaşlar? Buradaki e, değer yani ip gerilmesinin değeri gitgide artması gerekecek. O zaman şöyle yine en başa dönelim. Yani açıların durumlarına göre.
En başa dönelim. O zaman arkadaşlar cisimler özdeş alfa açısı en büyükse ve e, teta açısı en küçükse arkadaşlar, teta en küçükse buradaki açı en büyüktür arkadaşlar. Bakın burası en büyüktür. Buradaki açı en küçüktür diyeceğiz. Yani burası büyük, burası küçük olacak. O zaman arkadaşlar e, buradaki açı en büyükse o zaman T üç ip gerilmesi de en büyük olacaktır. En küçük açı olan hangisiydi? Burada T birin oluşturduğuydu. O zaman buradaki ip gerilmesi de en küçüktür diyeceğiz. Bu da doğrudur. İp gerilmeleri eşit ve alfa, beta, teta büyüklük ilişkisi var. Kütleler arasındaki ilişki M X, M Y, M Z'dir diyor. Buradaki ip gerilmeleri eşitse arkadaşlar, teta açısı en küçükse buradaki açı en büyük olacaktır. Yine söylüyorum. O zaman da arkadaşlar en büyük açı ve ip gerilmeleri de eşitse burada hani tersten gidersek eğer buradaki kütle en küçük olan da Z cismi olacaktır diye söyleyeceğiz. Yani X de en büyük, o yüzden hepsi doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Bir elektrik mühendisinin şehirler arası enerji iletim hattı için çizdiği proje Türkiye Elektrik Dağıtım A Ş yani TEDAŞ tarafından onaylanmamıştır. TEDAŞ projenin bir yere paralel esen rüzgarlara karşı yeterince dayanıklı olmaması, iki soğuk havalarda tel üzerinde oluşan buzların ağırlığından dolayı meydana gelen buz yüküne karşı dayanıklı olmaması sebebiyle kabul edilmediğini belirtmiştir diye söylemiş. Peki, peki arkadaşlar buna göre elektrik mühendisinin yeni çizeceği projede aşağıdaki değişikliklerin hangisini yapması gerekmez diyor. Direkler arasındaki mesafeyi azaltma. Buradaki mesafeyi azaltırsak arkadaşlar daha kısa olur ve daha dayanıklı olur. Doğrudur. Direklerin boyunu kısaltma diyor. Direklerin boyunu kısaltırsak eğer arkadaşlar daha dayanıklı direkler elde etmiş oluruz. Bu da olur. B. Direklerin ayakları arasındaki açıklığı arttırma. Burada da açıklığı arttırırsanız eğer arkadaşlar daha net hani bir kuvvetle, daha hatta şöyle söyleyelim, daha destekli bir şekilde yere temas edecektir. Bu da olur. Direkler arasındaki gerilmiş tel sayısını arttırma diyor. Şimdi buradaki olay şu. Zaten tek tek tellerde sıkıntı vardı. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Bu gerekmez. Direkleri dayanıklı yüksek bir malzemeden üretme. Bu da yine e, olur. Çünkü rüzgarlara karşı dayanıklı olmuş olur. Yani burada gerekmeyen Denizli seçeneği olacak diyeceğiz. Yedinci soru. Hiç yok iken kütle merkezi O noktası olan yük gemisinin diyor. Üstten görünüşü şekildeki verilmiştir diyor. X konteynerların öz kütlesi içindeki yük ile beraber Y'nin iki katıdır diyor. Yani D X arkadaşlar iki D ise Y'ninki yine D kadarmış. on iki tane X, on iki tane Y konteynerini yüklemek için görevlendirilmiş geminin dördüncü kaptanı, dördüncü kaptanı diyor. Yüklerden bir bölümünü şekil gibi yüklemiştir. Kalan dört yükü dengeli yerleştiremeyip geminin yüklenmesinden sorumlu geminin ikinci kaptanı çağırmıştır diyor. Geminin güvenli ve ekonomik seyri için kütle merkezinin yerinin değişmemesini isteyen geminin ikinci kaptanı ile son dört yükün diyor hangilerini yerleştirebilir diyor. Şimdi bakalım.
Buradaki olay şu arkadaşlar. Şimdi burada hani X'in ağırlığına iki M dersek Y'nin ağırlığına da bir M diyelim. Tamam mı? Şimdi buradaki kütle merkezi O noktası olsun isteniliyor. Şimdi burada ilk baştaki kütle merkezi neresidir? Onu bir şey yapalım. Şöyle bir yaklaştırayım arkadaşlar. Yaklaştırdığımızda bakın. Şimdi burada maviler X, kırmızılar da Y'yi temsil ediyor. Şimdi buradaki iki tane mavi var. Burada da iki tane mavi var. O zaman bu ikisinin kütle merkezi arkadaşlar, yani daha doğrusu dördünün de kütle merkezi arkadaşlar orta nokta olacak. Şu kırmızıların da kütle merkezi yine orta noktası olacaktır. Şimdi buradaki olay şu. Bakın şu şu mavilerin kütle merkezi. O zaman bu mavilerin kütle merkezini buraya alabilirim ve dört tane olduğundan dolayı e, ve tanesi iki olduğundan dolayı sekiz M kütle var. Sonra bu kırmızıların da kütle merkezi yine şu ikisinin burası, bu ikisinin de burası olacaktır. Ve bunların da kütle merkezi yine bura olacak ve her birisi M kütlesinde olacağı için burası da totalde dört M olacak. Yani sekiz M diye burası şu an on iki M oldu. Şimdi üst taraf gitti. Tamam. Bura gitti. Sonrasında geliyorum buraya. Şimdi bu ikisinin kütle merkezi maviler şurada iki M'den dört M olacaktır. Ondan sonra burası da iki M kadar olacak. dört M burası, iki M de burası oldu. Şuraya iki M yazalım. Sonrasında buralarda yine aynı şekilde maviler ve kırmızıların kütle merkezlerini hesaplarsak burası ve burası oldu. Yani yine şurası arkadaşlar on iki M kadar yaptı. Şimdi isteniliyor ki bizden yine kütle merkezi O noktası olsun ve hani, e, şu an bundan önceki yani daha hani var olanların kütle merkezlerini bulmamız lazım. Şimdi şu on iki M ile şuradaki on iki M zaten O noktasına özdeş uzaklıklarda. Hani bunların yine O noktasında. Şu dört M ve iki M'in kütle merkezlerine baktığınızda şimdi burada uzaklıklar özdeş ama hani, e, kütleler farklı olacağı için buradaki olay şu olacak arkadaşlar. Aşağıdaki yani kütle merkezi O noktasından aşağıya doğru kaymış diyeceğiz. O yüzden bunu göz önünde bulundurmak lazım. Yani mesela X'ler ve Y'leri koyacağız. Şöyle biraz şey yapalım. Burada mesela birinci durumda mesela üst tarafta daha ağırlar, yani bir ve ikide daha ağırlar olması lazım. E, üç ve dörtte daha hafifler olması lazım. Mesela birinciye bakalım. Birincide bir ve ikide X'i koymuş olur. Hani X'leri koyarsak eğer yukarıya hani kütle merkezini almış oluruz. üç ve dörtte Y'ler var. Evet, bu olur. Uygundur. Ama ikincide olmaz arkadaşlar. Yine aşağıda kalmış olur. E, üçüncü de bakın bire Y'yi koymuş. Ondan sonra dörde Y'yi koymuş. Bak burası Y, burası Y, burası X, burası X. Bunların zaten kütle merkezi burası olacak. Yani yine değişen bir şey olmayacaktır. Yani yine aşağıda kalmış olacaktır. İlk durumdan kaynaklı. O yüzden burada olabilen sadece yalnız bir olur diyeceğiz. Böyle uzun bir soruydu. O yüzden hani böyle yavaş yavaş çözdüm. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Diğer testlerde, diğer videolarda karşınızda olacak. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.